Samyeli değmiş de gül gelin gelin, Antepli gelin, Maraşlı gelin, vay dertli gelin, vay dertli gelin. Evet bakalım efendim. Kimler geldi? Kimler geçti hayatımdan? Ben şöyle yapayım bari. Bu ne bu? Ne ne? Nedir sen? Vay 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 vay. Hı. Efekt mi? Yok. İstesem kullanırım. Yani. Kullanan, e, kullanan arkadaşlara da buradan önermiyorum ama saygı duyuyorum. Yani. Maşallah yayın beş yüz ekrandan hediye yok. Nasıl oluyor bu ya? Ben anlamadım ha. Gerçekten. Bende mi bir şey var yoksa sizde mi bir şey var ben anlamış değilim. He? Bende var. Ne var? Ne var bende? Çabuk söyle lan. Söyle. Ula.
Ha bugün e, ne? Perşembe. Perşembe. Eğer resimliysen almayacağım, atacağım. Hazırlayacağım.
Evet, yayın ekran gelmedi bende. Geldi mi sizde? Yok. Gelmedi.
Tekrar gir. Çık tekrar gel. Bazen internet böyle oluyor efendim. E, zayıflıyor, zayıflıyor. İnternet çekmiyor, çekmiyor. Niye? Ay şey ama ben de Isabel'i zannettim valla, benim bir arkadaş var. O zannettim aşağıda. O da ünlü fenomen. Ama o değil herhalde ya. Değil. E bak bir hediye atmadınız. E, ne oldu? Yayını kaçta, e, kaçtan açtım ya? Vallahi billahi beş altı yüzden açtım ya. altı yüzden açmak yani. Bugün e, bakayım şu e, beyefendi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız Sibel abla?
Aa iyi Melih sen.
Ee, P K atıyor musun?
Atalım hadi.
Atalım hadi gel Sibel. Nereden katılıyorsun Sibel abla?
Arap kızı atalım mı vay vay.
Nereden katılıyorsun abla?
Arap kızı ananı vay vay. Senin için on beş sene yatarım mı vay vay. Rakıyı da şarabı
Hop.
Döver ocakta.
içelim mi vay vay.
Hoş olur kucakta vay vay.
Git git. Lass Hop hop. Abla nereden katılıyorsun?
Ben aslen e, Antepliyim, Ankara'dayım. Siz?
Abla değil oğlum, abi gerizekalı.
Aa, Almanya.
Deutschland.
Deutschland.
Hello.
Sprechen Sie Deutsch?
How are you? No no fazla.
<laughs> Abla şey sormak istiyorum ama çok e, çekiniyorum ama çok merak ettim. Yaş kaç?
E, yaşım elli beş.
Abla neden göstermiyorsun? Nasıl genç tuttun kendini anlatır mısın?
E maşallah de.
Ma maşallah ta- her zaman abla o gözle bakmadık. Ayıp.
<laughs>
<laughs>
Frag mal, wann die sich geoutet hat.
Atak.
Ablam iyi tuttu kendini. Abla evlilik yaptın mı hiç? Çünkü bunun sırrı evlilikte. Evlilik yapmadığın için bence.
Yok ben e, Hollanda ile evliyim canım. Hilver, Hilveryum.
He.
Helveryum, Helver, Helver.
Frag mal, ob der Mann oder eine Frau ist. Nicht der, sondern der Junge.
Ama e, şey e, Türkiye'de, Ankara'dayım.
Tamam. Ha, ne güzel abla, ne güzel.
O, o karşı cinsiyeti karı mı yoksa erkek mi?
Yani o e, aşk e, cinsiyete bakmaz diye düşünüyorum.
Öyle ha, katılıyorum abla, öyle zaten.
Biliyorum da ama şimdi
Yok Hollanda'da öyle oluyor ya abla hani e, meraktan soruyorum.
Ama e, şu an siz de iki, ikili çiftsiniz. Ben e, müdahale ettim mi? E, yanınızdaki beyefendiye soruyorum. Müdahale etmek e, hakkım değil.
abla ben
Tabii tabii o zayıf olan kişiyi.
abla ben ab- abla ben tek soru sordum şimdi cinsiyetine diye yanlış anlama.
Ben de diyorum ki bu tür şeyler Türkiye'de yasal değil ama Avrupa'da yasal olduğu aşikarca alanen zaten e, Avrupa insan haklarına e, yasal orada.
Onda die kann nicht sprechen darüber. Evet. O biz şey abla e, bizde normal soruluyor ya o yüzden sordu hani.
Aynen bizde normal bu Almanya'da.
Mesela e, Türkiye'de e, pembe kimlik alır bir e, trans birey, e, bir erkekle evlenir.
Ve
E, onun dışında e, bu tür evliliğe e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yasal e, etkin değildir.
ya bak da ya.
Ya ya evet abla.
Kopf gefickt amına.
Ama yurt dışında tabii ki Avrupa'da e, bu tür e, haklar e, mevcuttur. E,
Abla e, şey okuyor musun? Kanun, kanun falan okuyor musun?
Sag mal abi bitte. Sag mal mal abi.
Gleich.
e, tabii ki yani e, bir gün e,
Çünkü çok bilinçlisin.
efendim?
Çok bilinçlisiniz.
Evet evet. E, tabii ki yani e, e, araştırmacı olduğumdan dolayı e, sürekli de hani böyle e, dışarıdan olsun e, araştırma yani gazeteci değil de araştırmacıyım yani her türlü.
Abi.
Abla sen sen ne zaman sen ne zaman fark ettin böyle başka bir e,
Ab, interneti yasal değil onlar da konuşamıyor. Anlatamıyor mu sana? Dinlemiyor musun hanımefendi?
Evet, burada, burada değil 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 değil.
ama onu anlat.
Burası şey e, bir,
Şey e, abla interneti yani iyi şeye kullanıyorsun. Çok güzel bir şey valla.
bir usta yayıncıyım. E, bu arada Instagram hesabım var. E, Sibel Ba- oraya tıkladığınız zaman e, buradan söylemek de e, olmuyor TikTok'a karşı.
Hı hı.
E, or- orası sizi e, götürür e, Instagram'a. Orada e, konuşabiliriz bu tür şeyleri.
Tamam. Evet soruların varsa merak ettiğin ablam oradan
Merak ediyorum çünkü yani ben öyle bir şey biz
Evet.
şey e,
e, Neyse.
Bu arada niye e, hediyeler gelmiyor?
Meraklı.
on beşe e, otuz sekiz ya. Aman yapmayın etmeyin. Biraz beni sevindirin, mutlu edin yani, yapmayın. Vallahi artık çıkarttım attım yani ha.
Aa, aa, abla dur sakin. <laughs>
Şaka yaptım.
Abla dur sakin.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
<laughs>
Sevgilim, doymadım sana.
Dankeschön.
Ablam benim Sibel ablam ya. Abla sana burada şey şey
Abla sen Sibel, Sibel, nein Ajdar Pekan'a benziyorsun abla.
Ay çok mersi efendim.
ya
Çok güzel bir stara benzettin beni. Büyük.
abla bence sen ondan güzelsin yani o senden yaşlı ne yapacaksın? Boş ver.
Önce Allah büyük, ondan sonra bizler de kullarıyız.
Vallahi ablam benim maşallah. Ka yatabare.
Abla sen Türkiye'nin neresinden geliyordun?
Dinlemiyor musun?
Uyudum da yine o yüzden.
Aa sen beni yeniden e, artık aşağıda kim var? Bakalım. Yenmeyle alakalı yok, e, alakası yok. E, Instagram'dan oradan e, giriş yapabilirsin.
Nerede görüşürüz yarın.
Değil mi diyen amına bak, değil mi diyen
Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere ablacığım.
Abla sen sen em, çocuk düşünüyor musun?
Sevgiler. Sevgiler, saygılar efendim.
Çocuk düşünüyor musun?
Sorma o soruları Instagram'dan yaz.
Lan die wollte, die hat dich nicht, die hat dir nicht zu Tschüss gesagt.
Bir çıkın da e, şey beyefendi.
Tamam abla biz- ben buradan nasıl çıkılıyor?
Hadi abi görüşürüz.
Şuradan çıkılıyor.
Evet efendim e, olabilir ya, herkes e, düşüncesi farklı. Ne diyebiliriz efendim? Kime e, Fanta içer, kimi kola içer, kimi kahve içer, kimi çay içer. Çay keyfi, kahve keyfi. Yani değil mi efendim? Saygı duymak gerekiyor. Yani. Şimdi e, kimse kimseyi eleştirmeye hakkı yok. Benim e, bilgilerim doğrultusunda olan, e, bilgim doğrultusunda olan şeyleri ifade ettim efendim. Beyefendi, öndeki beyefendi anladı. E, ama e, bilmiyorum, Avrupa'da e, araç e, bu şekilde kullanabiliyor, kullanılabiliyor mu? Bence yasal değil. E, bilmiyorum. Çünkü bazen de tersten geliyor kamera. E, ondan dolayı. Evet efendim, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere. E, bu arada efendim YouTube kanalım Baysal T sıfır altı ve Instagram hesabım zaten burada. Hemen giriş yapabilirsiniz. Az sonra yine e, huzurlarınızda olacağım efendim. Teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Görüşmek üzere.